Merhaba arkadaşlar. Bu ders boyunca Dreamweaver içerisinde metinlerin nasıl kullanılacağını öğreneceğiz. Öncelikle sayfamızın başlığını metinler olarak değiştirelim. Daha sonra sayfamızı site klasörümüzün içine aynı şekilde ekleyelim. Arkadaşlar, metin biçimlendirme oluşturmuş olduğumuz metin üzerinde yaptığımız kısa değişikliklerdir. Bu değişiklikler metinimizin konumunu değiştirme, boyutunu değiştirme, rengini değiştirme, fontunu gibi fontunu değiştirme gibi değişikliklerdir. Öncelikle kısa bir metin yazalım. Ben kendi adımı, soyadımı yazıyorum. Oluşturmuş olduğumuz metin üzerinde herhangi bir işlem yapabilmemiz için önce, öncelikle işlem yapacağımız yeri işaretlememiz lazım. Biz şimdi metinimizi sayfamızın ortasına, sağsına ve solumuza, soluna yapıştırmayı öğrenelim. Öncelikle metnimizi seçelim. Daha sonra özellikler denetleyicisinden sola yapıştırmak için Align Left, ortaya almak için Align Center, sağa almak için Align Right butonuna tıklıyoruz. Her iki tarafa hizalamak için ise Justify butonuna tıklıyoruz. Ortaya almak için Align Center, sağ Align Right, sol Align Right veya her iki tarafa hizalamak. Biz şimdilik ortaya alalım arkadaşlar. Yazımızın rengini değiştirmek için ise text özellikler denetleyicisinden Text Color butonuna tıkladıktan sonra dilediğimiz herhangi bir renk seçebiliriz. Boyutunu değiştirmek için ise Size bölümünden istediğiniz herhangi bir değeri verebilirsiniz. Size'ın arasında görmüş olduğunuz kelimelerde ise X X small, yani büyükten küçükten büyüğe doğru sıralandığını göreceksiniz. X small biraz daha büyük. Small da orta. Medium'da aşağı doğru büyüdüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Şimdilik böyle kalsın. Yazımızın fontunu değiştirmek için özellikler denetleyicisinden font bölümünden dilediğiniz herhangi bir yazı tipini seçebilirsiniz. Dilerseniz fonta yeni bir yazı tipi ekleyebilirsiniz. Bunun için Edit Font List'ten sağ taraftan yazı tipi seçerek dilediğimiz bir yazı tipini seçelim. Tunga'yı seçelim. Üstüne iki kere tıklayalım. Daha sonra OK butonuna tıklayalım. Ve geri geldiğinizde görmüş olduğunuz gibi eklendi. Fakat bu anlaşılır bir dil olmadığı için biz değiştirelim.
Arkadaşlar, yazımızın formatı H bir, H iki, H üç diye H altıya kadar sıralanır. Format yazımızın başlık halinde olmasını sağlar. H bir formatı yazımızın en kalın formatıdır ve en büyük formatıdır. Başlık görevi görür. H iki, H üç diye küçük, büyük, küçükten büyüğe doğru sıralanır. Yalnız benim H dememin sebebi, sebebi kodlamada H bir, H iki diye yazılır. Arkadaşlar, yazımızın fontunu kendimiz kalınlaştırmak istiyorsak özellikler denetleyicisinden bold butonuna tıklıyoruz. Eğer italik yapmak istiyorsak italik butonuna tıklıyoruz. Değiştirelim. Şimdi H, H üzerinden kaldıralım, yoksa bold'un etkisini göremeyiz. Görmüş olduğunuz gibi. Bir sonraki dersimizde sıralı ve sırasız listelerin kullanımını öğreneceğiz.